Sevgili izleyiciler, İstanbul'da yeni bir taksi çağırma uygulaması TAKSİM hayata geçti. Bu uygulamayla yolcular taksimetre ücretini yolculuğun bitişinden önce görebiliyor. Konunun ayrıntıları için T G R T Haber muhabiri Özay Erad'a döneceğiz. Yanında İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu var. Sözü Özay Erad'a ve konuğuna bırakalım.
Gülden Kalecik, sizin de dediğiniz gibi Seyrantepe'de Sayın Eyüp Aksu ile birlikteyiz. Ama öncelikle şunu söyleyelim, İstanbul için taksi sorunu büyük bir problem oldu. Sorun oldu, yeni uygulamalar çıktı. Peki bu uygulama sorunları giderecek mi, gidermeyecek mi? Daha başka neler var hepsini konuşacağız ama önceliğimiz Taksim. Nedir bu Taksim?
Milli ve yerli bir uygulamamız. Gördüğünüz bu mekan e, Taksim uygulamasının call center'ı, operasyon merkezi. Şimdi e, gördüğünüz üzere bu operasyon merkezinde e, bütün ticari taksilerin olduğu bölgeler dolu, boş, meşgul e, olduğunu görebiliyoruz. Örnek veriyoruz. Şu anda Üsküdar'da boş ticari taksi fazla. Bu yeşil olanlar şu anda dolu olanlar, e, siyah olanlar ise lüks taksiler. Sistemimizde sarı taksi, turkuaz taksi, siyah lüks taksi var. Bu sistemle beraber bir, kayıp eşyalar çok çabuk bulunacak. İki, yolculukların data bilgileri var. Güzergah, fiyat ve e, tarih e, bilgilerine yolcularımız ulaşacak. Ayrıca ödüllendirme ve cezalandırma sistemi var.
Şimdi ona gelmeden önce hemen bahsedelim. Efendim, Taksim bir yazılım uygulaması. Bunu diğer uygulamalar gibi telefonunuza indirmeniz gerekiyor ki bunu esnaf odasının e, buraya bağlı olan şoförler de indiriyor. İndirdikten sonra ancak kullanabiliyorsunuz bu yazılımı. Şu anda yedi bin taksici arkadaşımız kullanıyor, öyle değil mi?
Yaklaşık on bine yaklaştık. Şimdi şöyle bir şey, Apple Store'dan veya Google Play'dan indirebilirsin e, yolcularımız. Taksi marketlerde uygulama ürün olarak hazır. Bunu cep telefonlarına indirip kullanabilirler.
Evet, işte bakın bu haritaya şöyle bir bakın. Bu harita, burası call center. E, uygulamanın olduğu yerleri görüyoruz. Avrupa yakası, Anadolu yakası. Bu taksilerin her birinde Taksim uygulaması var. Evinizden hemen inmeden çıkmadan önce bu uygulamayı güzelce indireceksiniz, arayacaksınız, bakacaksınız. Hemen söyleyelim, kapının önüne ücretsiz geliyor, değil mi?
Evet. E, taksimetre bindiğiniz yerden açılıyor. Bir, taksi çağırdığınız zaman akıllı telefondan hangi taksi gelecek, kaç dakikada gelecek, gelen kişinin bilgileri, gideceğiniz rota, ödeyeceğiniz ücret hep bu sistemde görebileceksiniz.
Bu sistemi diğerlerinden ayıran en büyük özellik de şoförlerin ödüllendirilmesi ve cezalandırılması.
Evet, şimdi yapılan yolculuk sonunda yolcularımız e, yapılan yolculukta puanlama yapacaklar.
Çok iyi puan verirlerse, şoför arkadaşımızın yolculuğundan ve davranışından memnun olurlarsa, iyi bir puan verdikleri zaman bütün çağrılar ilk önce o iyi şoförlere gelmiş olacak. Tabii bunu biz aylık değerlendireceğiz. İyi şoförlük yapan, iyi yolculuk e, tamamlayan şoför arkadaşlarımızı ödüllendireceğiz.
Ceza?
Ceza da puan kötü olduğu zaman veya gelen şikayetleri değerlendireceğiz. Bu konuda da sistemle alakalı diğer e, kötü yolculuk yapan şoför arkadaşların sistemini pasifize edeceğiz.
Yani burada e, şoförler ödüllendirilecek. Bu ödül almasını sağlayan da yolcu olacak. Yolcu artıları verecek. Şoförün puanı artacak.
Evet.
Bir şekilde de karşılıklı bir e, güzel yolculuk sağlanmış olacak.
Keyifli, konforlu bir yolculuk sağlanılacak. Ödüllendirme, cezalandırma sistemiyle iyi şoförlerle kötü davranış içerisinde yolculuk yapan şoförler ayırt edilmiş olacak.
Neden bu Taksim?
Şimdi bir, bu işin mutfağında biz varız. İkincisi, İstanbul'da taksi bulma sorununu çözüyor bu sistem. Ayrıca yolculuklardaki şikayetleri en asgariye indireceğiz. Ayrıca biz bu konuya ticari bir gözle bakmıyoruz. Ticari bir işletme değiliz. Amacımız, gayemiz misafirlerimiz ve yolcularımız yolculuk yaptıkları zaman teknolojiyi kullanarak en iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde taksi bulabilsinler ve iyi bir yolculuk yapsınlar. Taksiden şikayet gelmesin ve şikayetçi olmasınlar.
Evet. Peki e, Gülden, Taksim'i duyduk. Biz de indirelim ki amacımız İstanbul'da güvenli, sağlıklı bir yolculuk yapmak olsun.
Teşekkür ediyoruz Özay Erad'a ve konuğuna sevgili izleyiciler.